Sıradaki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Özge Aydın'ın katılımıyla Elif Melek'le Sağlık Zamanı kaldığı yerden devam ediyor. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok naziksiniz.
Vakit ayırıp geldiğiniz için çok güzel oldu.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Zira konular da birçok kişinin dikkatini çeken ve merak ettiği konular.
Doğru.
Hazırsanız hemen başlıyorum sevgili hocam.
Tabii ki.
Kıymetli hocam, cilt sağlığı ve beslenme arasındaki ilişkiyi sizden dinlemek isteriz.
Tabii ki. Aslında senin profesyonel olduğun bir konu bu. Sağlıklı beslenmek, sağlıklı bir diyet direkt sağlıklı bir ciltle de ilişkili. Ben birçok işlemimde öncesinde mutlaka hastamın minerallerini, vitaminlerini, kan değerlerini, beslenme şeklini kontrol ederim. Eğer bunlarda bir hata, bir bozukluk görürsem önce onu düzeltirim. Daha sonra diğer tedavilere geçerim. Çünkü alacağımız tedavilerin sonuçlarını da kesinlikle etkileyen bir konudur bu. Gençler aslında bu konuya şu günlerde çok dikkat etmiyorlar. Yani yedikleri besinlerin ne kadar önemli olduğunu, tüm organlarının yanı sıra cildimize de çok fazla ilişkili olduğunu çok fazla dikkat etmiyorlar. O nedenle de ben üzülerek görüyorum ki son yıllarda böyle işte fast foodlar, paketli gıdaların falan çok fazla tüketimiyle gençlerin biz öyle pırıl pırıl ciltlerle görmek isterken bazen hiç de yaşlarına yakışmayan, işte gözenekleri büyümüş, yorgun, mat ya da işte pütürlü ciltler görüyoruz. Bunlar aslında gençliklerinin, güzelliklerinin farkında olmadıkları için çok iyi beslenmediğinde ortaya çıkan görüntüler veya problemler. Hemen diyetini soruyorum, sorguluyorum, ne yiyorsun? Genellikle bu tür problemler işte hazır gıdaları çok tüketen gençlerimizde oluyor. Aynı şey tabii ki bizim yaşlarımızda da, işte ileri yaşlarda da söz konusu. Diyetine çok dikkat eden cildi pırıl pırılken diyetine hiç dikkat etmeyenin cildinde bir sürü problem olabiliyor. Birçok akne problemini mesela diyetini düzenleyerek şey yapabiliyoruz, üstesinden gelebiliyoruz. Kullandığımız kremler, yapılan lazer tedavileri, tüm bunlardan önce mutlaka cilt sağlığı için iç sağlığımızı düzeltmemiz gerekiyor. Daha sonra diğer tedavilere geçiyoruz ve o zaman inanın çok daha güzel sonuçlar alıyoruz. Ben bunu çok kez yaşadım. Gerekli vitaminini, mineralini ve diğer işte desteklerini uyguladıktan sonra hastama yaptığım tedaviler çok daha Başarılı sonuçlar ortaya koydu. O nedenle gerçekten çok önem vermemiz gerekiyor yediğimize, içtiğimize.
Kesinlikle hocam. Özellikle gençlerde bahsettiğiniz gibi akne problemi çok çok fazla görülüyor ve o kadar derin, yoğun iltihaplı akneler ki doğrudan diyoruz siz çok fazla enerji alıyorsunuz. Yoğun bir kalori artışı var. Aynı zamanda da yağlı besinler tercih ediyorsunuz ki fast foodlar, cipsler, asitli gazlı içecekler en büyük düşmanımız.
Evet. Tabii.
Hatta şeker tüketiminin fazla olması cildin kolajen üretimini de azalttığı için dediğiniz gibi o maalesef yaşına uygun bir görüntü karşımıza çıkmıyor.
Kesinlikle.
Ve hocam bu akneler iz olarak da kalabiliyor değil mi?
Doğru.
Bunun ilerleyen süreçte tedavisi var mıdır? Varsa nasıldır?
Kesinlikle gençlerimizin en çok önem verdiği konulardan biri bu akne izleri aslına bakarsanız. Akne izlerini de tabii ki tedavi edecek çok iyi teknolojide cihazlarımız var. Özellikle son yıllarda teknolojisi son derece ilerleyen özel altın iğne ile yaptığımız tedaviler fraksiyonel lazerlerin yerini almaya başladı. Çünkü fraksiyonel lazerler ilk başta altın standart olarak kabul edilirken bu akne izi tedavisinde şimdilerde daha çok iğneli, özellikle altın iğne diye halk arasında bilinen iğneli radyofrekans cihazları çok güzel sonuç veriyor. Fakat biz aslında bunlarla birlikte kombine ettiğimiz kök hücreler, işte bazı aşılar, gençlik aşısı adı altında biliniyor. Bunlarla kombine ettiğimizde çok daha güzel, çok daha hızlı sonuçlar alabiliyoruz ve hastalarımızın yüzünü güldürebiliyoruz. Bu da bize çok büyük keyif veriyor. Eskiden daha çok fraksiyonel lazerler tercih ediliyordu ve altın standart olarak geçmişti literatürlere. Fakat fraksiyonel lazerin uygulamadan sonra bir 10 günlük bir kabuklu dönemi var. İnsanlar bu kabuklu dönemi istemiyorlar. Yani sosyal hayattan uzaklaşmak istemiyorlar. O kabuklu dönemi dışarıda göstermek istemiyorlar. O iyileşme döneminin uzun olmasını istemiyorlar. Bu nedenle biraz daha işte altın iğne dediğimiz iğneli radyofrekanslar almaya başladı onların yerini. Ve hemen ertesi gün sosyal hayata devam edebilmesi, ne kabuğun olması, ne kızarıklığın, herhangi bir şey yapılmamış gibi hayatına devam edebilmesi tabii çok büyük bir avantaj bizim için hem de hastalarımız için. Güzel sonuçlar alıyoruz bu şekilde.
Kesinlikle o kabuklanma, efendim işte soyulma ve o kabarma görüntüsü çalışan birisi için veya sosyal hayatı sürekli aktif olan birisi için çok zor bir tedavi.
Evet. Çok da sıkıntılı bir, evet.
Ama diğer tedavi biraz daha pratik ve hemen hayata dönüş sağlıyor.
Kolay, evet, kesinlikle.
Hocam size sosyal medyada bir etiket açmışlar. Lip Queen.
Evet.
Yurt dışından da hastalar veya sizi takip edenler bu etiketi kullanıyorlar.
Hı hı.
Bunun bir hikayesi var mı? Neden Lip Queen?
<chuckles> Şimdi aslında ben güzel sanatlara da çok önem veririm ve benim için çok hassas bir konu bu. Özellikle dudaklar. Çünkü dudaklar yüzümüzün tam ortasında hareketleriyle, kas hareketleriyle, zarafetiyle, işte konuşmamızdaki anlamıyla çok özel bir yere sahip. Yani biz dudaklarımız güzel olduğunda gerçekten çok çekici ve çok hoş görünebiliyoruz. Aksi durumda da bu bizi mutsuz eden bir konu. Gerçekten çok özel bir doku. Ben uzun yıllardır hani çok spesifik olarak çalışıyorum bu konuda. Dünyanın birçok yerini gezdim. İşte Moskova, Dubai, Dağıstan, Monaco, İtalya, birçok yeri gördüm, gezdim, teknikleri inceledim ve kendime has bir teknik geliştirdim. Ve çok şey yapıyorum, özenerek yapıyorum. Büyük bir aşkla yapıyorum bu işi. Onun için de hastalarım sağ olsunlar, meslektaşlarım sağ olsunlar bana böyle bir lakap uygun gördüler. Ben de saygıyla kabullendim ve çok da hoşuma gitti. Gerçekten de yurt dışından bile hastalar sırf dudak uygulaması için geliyorlar. Çünkü dudak o kadar özel bir yapı ki onun özel kompartmanları olduğu daha yeni yeni ortaya çıkıyor. Aslında dudağımızda yaklaşık 24 tane kompartman var. Yani inanabiliyor musunuz o küçücük dokuda ve çok özel bir dokuya sahip yapı olarak, renk olarak, şekil olarak ve kas hareketleriyle, mimiklerimizle her birimizin, ben yıllardır yapıyorum bu işi, her birimizin kendine öz, kendine has hareketleri, kas hareketleri ve dokusu var.
Tabii ki.
Gerçekten birimiz diğerimize benzemiyoruz. O nedenle tabii ki standart bir teknik yok. Fakat her dudağın kendine has bir güzelliğinin ortaya çıkması mümkün. Fakat üzülerek son zamanlarda aşırı uygulamalar görüyoruz. Dudağın o zarif dokusunu bozan uygulamalar görüyoruz. Çok ehil olmayan yerlerde yapılan uygulamalar bunlar. Ya da işte ruhsatsız yerlerde yapılan. Bu tip durumlarda dudak yapısı bozuldu mu bir daha bunun geri dönüşü olmuyor maalesef.
Aynı zamanda ördek dudak gibi siz söyleyince bir anda gözümde canlandı.
Aynen öyle.
Veya bir kısmın daha yoğun dolgu yapılması sonucu daha böyle ağır görünmesi veya konuşurken kadının konuşamaması.
Hı hı. Evet. Evet, fırlaması dudakların özellikle.
Aynen öyle.
Zaten literatüre de böyle geçti Melekciğim.
Ördek dudak diye.
Ördek dudak, duck lips diye geçti. Fazla uygulanması, tekniğin uygun olmaması, fazla miktarda dolgu kullanılması ve Yani dokuya çok saygılı hareket edilmemesi, bazen uygun olmayan dolguların kullanılması, üst üste yapılması gibi yanlış teknikler gibi şeylerle işte hoş olmayan görüntülerle karşılaşıyoruz. Ve insanlar da zannediyor ki dudak dolgusu böyle bir şey ve bu nedenle de çok korkuyorlar. Halbuki dudak dolgusu yaptığınızda kimse anlamayabilir. Yani sadece hafif bir şekillendirme bile yapılan işlemi, güzelliğini, dudağın güzelliğini ortaya koyabilir. Ama işte bu tip böyle kötü görüntüler, dudak dolgusu sanki böyle yapılırmış gibi bir algı var maalesef. O nedenle insanlar çok korkuyorlar. Gelip oturuyorlar mesela karşıma. Ben asla öyle olmak istemiyorum. Zaten öyle olmayacaksınız. Ama dudağınızın o güzel yapısı biraz daha belki ortaya çıkacak. Ya da düzeltilmesi gereken asimetriler olabilir. Bunlar düzeltilebilir. Ve her uygulamadan sonra hastalarımıza sarılarak ayrılıyoruz. O kadar mutlu oluyorlar ki Allah da bunu bana nasip etti. Yani bu mutluluğu, gerçekten karşılıklı o mutluluğu yaşamak benim için çok özel ve çok güzel bir duygu. Hem onun mutlu olması beni mutlu ediyor, hem de ben böyle bir şey ortaya koyduğum için çok mutlu oluyorum. Gerçekten çok keyifli.
Evet hocam. Peki bu dudak dolgu işleminin kalıcılığı ne kadar sürüyor? Hani kimisi 2 yıl, kimisi 6 ay gibi bilgiler var.
Doğru.
Ortalama süresi nedir?
Aslında dudağa uygun bir dolgu seçildiğinde 6 ile 8 ay ilk başta kalır.
Hı hı.
Fakat ikinci uygulamadan sonra bu 1-1,5 yılı bulabilir. Hatta üçüncü uygulamadan sonra belki de bir başka dolguya ihtiyaç duymayacaksınız. O nedenle lütfen ama lütfen çok özen gösterin yaptırdığınız yere. Ehil bir doktorun yapması gerekiyor hani bu işi. Çünkü yapılan uygulamalar kalıcı. İnsanlar bilinenin aksine dudak dolgusunun eridiğini düşünüyorlar. Halbuki bilinenin aksine dudak dolgusu erimiyor. Yani o nedenle hani bunu yaptırayım nasılsa erir gibi bir düşünce gerçekten çok büyük bir yanlış. Ve o alttaki dolgu eğer doğru olmayan bir yerde yapılmışsa, doktor olmayan biri tarafından yapılmışsa alttaki dolgu nedeniyle yeni yapılacak dolgunun da güzel olması pek mümkün olmuyor. Bu durumda ne yapıyoruz? Eritiyoruz dudaktaki dolguyu.
Hı hı.
Fakat ne gerek var böyle bir şeye? Yani dudağı hasarlamaya ya da şey yapmaya, bir İkinci bir işlem yapmaya gerek olmadığını düşünüyorum. O nedenle çok özen göstersinler, çok araştırsınlar.
Evet hocam, özellikle o ördek dudak görüntüsü dediğiniz gibi dudak dolgusu dediğinde akılda ilk canlanan görüntü maalesef.
Kesinlikle ama yanlış.
Peki hastalar bu mesela bir standardı var dediniz ya, herhangi bir adı var mı bu işlemin, hani ben o şekilde istiyorum diyebilecekleri, yoksa sizin bahsettiğiniz kendinize uygun teknik mi diğerlerinden daha büyük bir fark ortaya koyuyor, onu da belirtelim.
Hı hı. Evet. Tabii ki. Aslında birçok teknik var. Çok fazla da teknik ismi var. Standart teknik var. Russian Lips dediğimiz Rus tekniği dudak dolgusu var. Ego Lips var. Birçok teknik var aslında. Her dudağa yaklaşım çok farklı. Ben bunların aslında kombinasyonunu uyguluyorum. Yani mix ediyorum bu teknikleri. Hangi dudakta eğer hangi teknik uygunsa o tekniği tercih ediyorum. Genellikle insanlar dudaklarının biraz yukarıya doğru kıvrılmasını, dudak burun mesafesinin biraz kısalmasını istiyorlar. Ama tabii ki öne çıkacak şekilde değil. Daha çok düz bir projeksiyon istiyorlar. Yani burada bir öne çıkma istemiyorlar. Benim kullandığım teknikte dudağı öne çıkartsanız bile dudak yukarı ve arkaya kıvrılıyor. Bu çok özel bir teknik. Diğer tekniklerde ise dudağı ileri doğru çıkarttığınızda, yani öpücük şeklinde ileri doğru çıkarttığınızda dudak ileri doğru fırlıyor ve uzuyor.
Evet.
Bu çok kötü bir görüntü. Bu nedenle teknik gerçekten çok çok önemli. Kullandığınız materyal çok önemli. Approval yani Sağlık Bakanlığı tarafından, işte FDA tarafından onaylanmış ürünler kullanılması çok önemli. Dudağa uygun olması çok önemli. Ne sert ne yumuşak, orta sertlikte bir materyal seçilmesi önemli. Ve tabii ki takibi önemli.
Kesinlikle. Özellikle de dediğiniz gibi hocam, öpücük gibi dışarı fırlayan dudaklar. Ama onların da nasıl olsa telafisi olabiliyor sanırım, değil mi?
Evet, çok kötü. Eritilebiliyor ama yine de bazen inanın skarla bile karşılaştım.
Eritilebiliyor.
Dudak taş gibi olmuş mesela. Ne kullanıldığını bilmiyoruz tabii ki. İçeriye dolguyu almıyor. Öyle şeylerle karşı erimiyor mesela. Sarkmış dudak, onu toparlamak için başka uygulamalar gerekiyor. Yani lütfen çok dikkatli olun. Aşırı uygulamalardan kaçının diye özellikle uyarmak istiyorum. Bazı şeylerin geri dönüşü olmuyor. Ama iyi bir dolgu kullanılmışsa, az miktarda kullanılmışsa eritilebiliyor.
Evet kıymetli hocam. Programımızın sonuna geldik. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim. Öyle, benim için de öyleydi. Çok teşekkür ederim. Başarılarınızın da devamını dilerim.
Bizler de aynı şekilde yeni programlarda yeniden görüşmek üzere diyelim kıymetli hocam.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.